Selamlar dostlar, nasılsınız? Herkesin umarım keyfi yerindedir. Neyse, birkaç konudan bahsedeceğim. Biraz da arayı açtım. Togg haberleriyle ilgili gündem biraz hareketli oldu. Togg markasından beklentisi olanlarla ilgili. Biliyorsunuz geçenlerde bir Gaziantep'te yanma olayı gerçekleşmiş. Bununla ilgili detaylı bilgilere ulaştım ama araç sahibiyle konuşamadım ama tabii ki konuşan kişilerden dolaylı yollarda ben de araştırmalarım sonucunda bazı bilgiler aldım. Bu arabanın yanmasıyla ilgili mevzu tamamen pillerle ilgili. Aslında zaten bir arızası varmış bu yanan aracın. Batarya arızası alıyormuş sürekli ve Gaziantep'ten Adana yetkili servisine gitmek üzere en son Antep çıkışında, Gaziantep çıkışındaki en son hızlı şarj DC istasyonunda yüzde işte 18 falan duydum. Hani doğru yanlış bilmiyorum, hani sahibi bilir bunları. İşte %18'den %78'lere işte neredeyse 9 dakikada 10 dakikada falan gibi böyle çok kısa bir zamanda ulaşmış hızı. Bataryası çok vaat edilenden yüksek bir hızla şarj olmuş. Sanırım bu da pilin içindeki bazı materyallerin ısınmasına ve ısınmadan dolayı da yanmasına neden olmuş. Tabi o esnada zaten pil şöyle derler, pil yanmaya başlayınca sönene kadar durmazmış. Acil müdahale edildi. Bence iyi bir sınavdı bu. Müdahale sonucunda da arabanın diğer yerlerinin yanması engellendi. Yani yangının da büyümesi engellenmiş oldu. Bu ne demek? Göğsü, koltuğu, kumaşı vesaire buralara sıçramadan arabanın sadece pillerinden ileri gidemedi yangın. Bu işlemde bence kontrollü bir işlem olmuş oldu. Geçmiş olsun diyelim. Bence sorun yok. Şu anlamda markada bunu inceleyecekmiş. Çekiciyle arabayı almışlar Bursa'ya. Mühendisler bunu inceleyecekmiş. Tam olarak neden çıktı, neden böyle bir sorun gerçekleşti gibi gibi. Hatta ben de rica ettim servisten, bana da özel bir bilgi paylaşır mısınız bununla ilgili? Ben video paylaşıyorum. Bu arabayla ilgili merak eden bir kitlemiz var. Beni takip eden dostlar var. Sanırım genelimiz baydır diye düşünüyorum. Ya kiminiz almayı düşünüyorsunuz ya merak ediyorsunuz. Yani herkes bu sonuç olarak bu marka bizim ülkemizin bir markası. O yüzden başına gelecek <laughs> şeylerden de biz ülke olarak haliyle bir sorumluluk hissediyoruz. Neyse, inşallah kalıcı bir sorun yoktur. Bununla ilgili en azından bu tip şeylerin olması belki ileride daha büyük problemler olacak. Onları engellemiş olacaktır. Belki bir hata bulunacak ve o hata sonucunda bir güncelleme gelecek ve diğer arabalarda ilerleyen durumlarda böyle bir sorunun oluşabilmesi engellenmiş olacak. Her arabada sorun olabiliyor. Yani 1000 arabanın 1000'i de aynı olmayabilir. Her arabada problemler çıkabiliyor dostlar. Yani sıfır arabada da çıkabiliyor. Bugün işte bildiğiniz Mercedes, Audi, BMW markalarında bile sıfır arabalarda problemler çıkabiliyor. Hani olabilir. TOGG'da bugün 26-27 binlerden duyuyoruz. Doğru yanlış bilmiyorum. Tabii saymadık ama işte 27 bin tane arabanın bir tanesinde böyle bir problem olmuş olabilir. 27 bini 27 bini de aynı olmak zorunda değil. Önemli olan markanın arkasında durabilmesi. Olmasaydı keşke ama dediğim gibi bu yangının, bu pilin çok hızlı şarj olması belki de mühendislerin bir sorunu bulmasına neden olacaktır. Yani bu sayede ilerleyen durumlarda başka TOGG'larda meydana gelecek bir sorunu kontrollü bir şekilde çözmüş olacaklar. Ya arabanın içinde kimse yokmuş Allah'tan, yangın esnasında araba kendi kendine şarjda duruyormuş, araç sahibi dışındaymış gibi gibi olabilecek en bence problemsiz bir durumda bu sorun çözülebilmiş olacak diye düşünüyorum. Tabii geçmiş olsun. Kötü bir durumdu. Bence bardağın her zaman boş tarafına bakmamalı, dolu tarafına da bakmak lazım. Bir musibet bin nasihattan hayırlıdır derler. Belki de bu bir musibet bin tane başka <laughs> yanabilecek TOGG'un şimdiden önlemini alabilmesini ve bu sorunun düzeltilmesini sağlayacak. Kişisel yorumlarım bu şekilde, katılırsınız, katılmazsınız bir şey diyemem. Ama genel olarak tabii gördüğüm kadarıyla ben arabaya biniyorum, bazen eleştiriyorum, bazen sevdiğim yönlerini söylüyorum. Son çektiğim videoya bir karar verin artık demiş falan filan. Ya dostlar, ben yaşadığım şeyleri paylaşıyorum. Yani bu arabanın şehirler arasında tüketiminin çok olduğunu, 120 kilometrelerin 150 kilometre hızlara ulaştığında çok hızlı bataryanın tüketildiğini vesaire de bahsediyorum. Şimdi bakın hemen canlı bakalım. Ortalama tüketimim 15.7. Profil değerim 353, şarjım da %65. Bu mükemmel bir değer ya. Bu araba şehir içi için biçilmiş kaftan. Çok net söylüyorum. Ya böyle dev gibi bir araba. İşte yaklaşık 2,5 ton diyorum. Yani 2.2 ağırlık konusunda yorumlarda fark ettim. Şimdi bu araba 2000 işte 2200 kilo neredeyse ama bu normal versiyon 2'den bahsediyor. İşte cam tavan, meridyen, ses sistemi vesaire onlar da kilo etkiliyor. Bagajına koyduğun eşya ve kendi ağırlıklarını da hesaplayınca ben yaklaşık 2,5 ton diyorum. Ha 2.3'tür, 2.4'tür. O konumuz bu değil. Ama sonuç olarak 2 tonun üzerinde bir araçtan bahsediyoruz ve 2 ton üzerinde bir araç hakikaten yola oturuyor ve konforlu bir araç. Ve böyle bir arabanın ivmelenmesi, hızlanması çok keyifli. Ben her zaman söylüyorum, elektrikli arabayı kullanmak keyifli bir şey. Ama bakın elektrikli arabada alırken size birkaç tane not vereyim. Mutlaka elektrikli bir araba alacaksanız şarj nerede yapacağınıza bir karar verin. Şarj işleminizi evinizde mi yapabileceksiniz? Evinizde yapacaksanız eğer işte otoparkınız buna uygun mu? İşte kendi saatinizden mi çektireceksiniz? Yeni evlerde elektrik saatleri altta komple, işte eski evlerde dairelerin önünde duruyor. Dairenizden mi çekeceksiniz yoksa binadan izin alıp binaya ayrı saat bağlatıp aidattan onu mu düşeceksiniz? Bunların da hepsi tabii ki masraf, maliyet. Yani şöyle, Evinizden çekecekseniz işte 5x6 kablo çekilmesi gerekiyormuş. Trifaz, eğer 22 kW'lık bir şarj istasyonu kullanacaksanız trifaz yaptıracaksınız. Trifaz için elektrik idaresine başvuruyorsunuz, bir kere saatinizi değiştiriyor. Fatura oynamıyor diye biliyorum ama bunların hepsi elektrik tesisatı vesaire, hepsi maliyet, masraf. Bunları hesaba katın. Bugün 22 kW'lık bir istasyon TOGG'un sattığı Vestel markasına ait olan 25.000 lira. Tesisat için hadi aşağı yukarı 5.000 de olur, 10.000 de olur. O çektireceğiniz uzunluğa, kablo uzunluğuna falan da bağlı. İşte 10.000 liradan onu varsayalım, 35.000 lira. Bunu hesaba katmak gerekiyor dostum. Sen şimdi 35.000 lira, ayda 5.000 lira yakıt harcıyordun normalde. Bu araba bindiğin zaman 500 lira harcayacaksın. Öyle bir değer var yani ortada. Çünkü ben arabamı 150 liraya dolduruyorum, 160 liraya dolduruyorum. 160 liraya ben bu kadar aşağı yukarı 400, 450 kilometre yol yapıyorum. Çok komik bir rakam, doğru. Ama ben de o parayı harcadım. Hatta monofaz aldım, sonra 22 kW'lık trifaz aldım. 9000 lira para verdim şeye, tesisat, kablo maliyetleri, ara saat bağlattım falan filan. Tabi bunları bir hesapladığımda benim kullanımıma göre işte 10 ay sonra amorti edecektim. Yani ben arabayı alalı daha 10 ay olmadı ya. Ben hala kârda değilim. 10 ay sonrasında ama kâra geçmeye başlayacağım gibi gibi. Yani bu elektrikli arabanın ilk başta bazı soğutulan etkilenleri olabiliyor bu tip şeylerden dolayı. İşte kablo maliyeti, elektrikçi, işte ne bileyim alacağın cihaz vesaire vesaire. Ama bunlara değer mi? Uzun vadede kesinlikle değer. Elektrikli araba keyifli. Bence kimse kimseye laf atmasın bu konuda. Ben mazotumu koyar, keyfime bakarım. Benzinimi alır, yoluma bakarım falan diyen arkadaşlar görüyorum. Dostum, elektrikli arabası kullanması keyifli bir şey. Evet, şehirler arasında duruyorsun, hemen 5 dakikada yakıtını alıp yoluna bakıyorsun. Şarjlı arabalar öyle değil ama şehir içinde zaten vaktin oluyor. Her gece uyuyorsun. Evine de yaptın mı bir tane tesisat çektirdiğin zaman tadından yenmez elektrikli araba. Hakikaten çok keyifli. Hep söylüyorum. İmkanınız varsa alın. Kredi imkanlarından zaten bahsetmiştim. Kredi imkanı bence büyük bir avantaj. Düşünüyorsanız bu fırsatı değerlendirin. Bunlar böyle gitmeyecektir. Enflasyon hala devam ediyor maalesef ama bizim ülkemizdeki enflasyonun modeli değişti. Yani şöyle, aslında reel olarak enflasyondan bahsedilen rakamlar işte %65 civarlarında falan. Ama gerçekte %65 değil. Neden değil? Ya bize bir alışkanlık kazanıldı. Biz nasıl bir toplum haline geldik arkadaş? Yani gıda enflasyonu, yani adam satıyor, başkası alıyor. Adam 20 liraya satıyor. Yani şu anda herkes mutsuz olabiliyor yani. Mutsuz olacak nedenleri var. Neden? Adam mesela şey yapıyor. Bir şey istiyorsun. İşte atıyorum eleme 1000 lira istiyor. Tamam deyip 1000 lirayı çıkarttı mı arkasını dönüyor. Sevinemiyor 1000 lirayı aldığı için. Niye sevinmiyor biliyor musun? Ulan 2000 deseydim acaba verir miydi? Ben az söyledim ya. Falan gibi böyle triplere giriyor adam.
Şu anda öyle bir ortam var. Her geçen gün yeni haberler duyuyorum. Yani işte bugün kebabın porsiyonunu 650 TL almışlar. Sonra ceza kesmiş, şikayet etmişler vesaire falan. O adam da haklı yani. Adam şöyle haklı ya. O arkadaş 100 liradan 200 yaptım alıyorlar. 300 yaptım alıyorlar. 400 yaptım alıyorlar. 500 yaptım alıyorlar. Ulan 600 yaptım. Ha, bir şikayet yedik. Biraz geri basayım. Demek ki 500 iyiymiş falan diyecekler herhalde, bilmiyorum. Ya bu her sektörde böyle bir hale geldi. Yani ham maddeye direkt bağlı olmayan her sektör böyle bir hale geldi. Niye bu kadar tadımız kaçtı bu konularda bilmiyorum. Dışarı çıkılacak kalmamış arkadaş. Yani ben geçen hafta şehir dışındaydım. Ne bileyim Eskişehir'de ya Bozanlı mıydı neydi adın? Ne kadar keyifli bir yerdi ya. Çorbacı ya. İşte yola çıktık falan yani. Şöyle kendimi alayım da yola çıktık falan. Lan bir çorbacıya gittik arkadaş. Böyle güzel bir çorba yok. 2,5 tane çorba içtik. Ödediğimiz para 220 liraydı ya, ödediğim para. Yani acayip bir şey ama <laughs> onun bir gece öncesinde başka bir mekanda yine benzer durumlarda, hani mekan ismi vermeyeyim, Midpoint, Big Chef gibi o tip yerler. Ondan sonra orada ödedilen para yediğimiz bir ana yemek bile yoktu yani. 3000 küsur liraydı yani arkadaş. Ne yiyoruz, ne alıyoruz? Tamam, maliyetler artıyor. Doğru, personel maliyeti artıyor, kira maliyeti artıyor ama zincirleme gidiyor. Bunlar da elbet bir gün duracak. Bu enflasyon da elbet bir gün bitecek. Ne zaman biter ne olur bilmiyorum ama eski dönemleri özlüyorum. Yani neyse dostlar, arayı çok açmıştık. Ve video atayım istedim. Elektrikli arabayla ilgili ben bayağı bir şey tecrübe ettim. Togg kullanıyorum ama başka elektrikli arabalar da meraklı olduğum için kullandım. Genel olarak totalde hepsi aynı. Hepsinde ufak tefek sorunlar varmış. Genel olarak duyuyorum. Togg güzel bir araba. Bunların içinde fiyat performans olarak en net söylüyorum, en mantıklı araç. Araçlardan biri demiyorum. En mantıklı araç. O yüzden bu markaya güvenin dostlar. İmkanınız varsa da alın. Arabanız gidiyor mu? Gidiyor. Basıyor musun marşa? Basıyorsun. Yani Meridian ses sistemi. Ben yine bir tane videomda dedim. Hani beklediğim gibi değil ama dedim hani fena değil. İşte yani buradan ne anlaşılıyor? Tabii ki daha iyisini beklerdim. Bose, Bang Olufsen, Harman Kardon, bunların hepsini deneyimledim arabalarımda geçmişte. Hepsi muazzam ama bu Meridian hiçbirine benzemiyor. Yani Meridian onlar gibi değil. O yüzden konuşmalarım içinden cımbızla bazı şeyleri çekip ulan sen ne diyorsun falan formuna katılmamak gerekiyor. Neyse dostlar, başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İmkanınız varsa Togg alın. Ama şehir dışına çıkacaksan sürekli Togg biraz yorabilir. Son bir değer 354. %65 batarya. Bu araba 550 şehir içi gider dostlar. Net.